Ayağı var ot yer. İnek. Bir de
Aferin. Şimdi sen sor Zehra.
e,
Gri renkli kuyruğu var.
gri renkli kır- kuyruğu var. Sincap.
Küçük küçük böyle yürür.
Fare.
Evet şimdi bak size soru geliyor.
Ağaçtan ağaca atlar. Uzun bir kuyruğu var.
Maymun. Maymun mu?
Evet.
Evet.
Tamam. Bir daha sorayım.
Maymun ne yer peki?
Muz.
Bu söyleyecek. Ne yer? E, muz. Bildi aferin yerdim.
Bir tane daha soracağım. İkinize de soruyorum. Bu sefer biliyorsan sus Azra söylesin tamam mı? Böyle tıs eder. Böyle yerde sürünür.
Yılan.
Evet. Hmm, Zehra soruyorum. Evini sırtında taşır. Yavaş yavaş yürür.
Kaplumbağa.
Evet. Bu kadar.